Bugün sizlere kurutulmuş elma kompostu tarifi vereceğim. Bir büyük kase kurutulmuş elmalarımızı iyicene yıkayalım. Suyunu süzelim. Derin bir tencereye boşaltalım. Üzerine bir buçuk litre soğuk suyumuzu ilave edelim. Ocağa alıp altını yakalım. Suyumuzun kaynamasını bekleyelim. Suyumuz kaynadı. Üzerine bir su bardağı şekerimizi ilave edelim. Üzerine karıştıralım. Damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz şekerinizi. Elmalarımız yumuşayana kadar yaklaşık yirmi dakika pişirelim. Bir çubuk tarçınımızı da ilave edelim. İki tane de karanfil. Arada bir karıştıralım. Elmalarımız pişti. Limon tuzumuzu ilave edelim. Bir çay kaşığı kadar limon tuzumuzu ilave edelim. Limon tuzunuz yoksa bir limon da sıkabilirsiniz içine. Bir beş dakika daha pişirelim limon tuzuyla özleşsin diye. Daha sonra altını kapatalım. Kompostumuz pişti. Altını kapatıp soğumaya bırakalım. Elma kompostumuz sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.